Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us evi yapıyoruz. Arkadaşlar hepiniz şeyi alabilirsiniz. Hangi rengi seviyorsunuz? Onu alabilirsiniz. Ben sarı blok aldım. Daha bitmedi. Şuna bakalım. Gözlerini elmas yapayım. Gözlerini elmas, tamam. Arkadaşlar bunlarla yapacağız ve üst kata çıkacağımız için iskele alalım şuradan. İşte. O zaman başlayalım. Arkadaşlar siz oturarak da yapabilirsiniz. Ben ayakta da yapabilirsiniz ama ben ayakta çekmedim. Ayaktayı da bugün çekeceğim. Bir gün yani. Şimdi oturduğu şekilde yapalım. Kaç tane koydum ya ben? Arkadaşlar 9 tane koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9. Tamam, 9 tane koyduk.
Tutacak çocuk.
Şimdi buraya 1, 2, 3,
Yiğit. Yiğit. Yiğit o tane çocuk.
4.
Şöyle.
Tamam. Arkadaşlar buraya da 4 tane koyuyorsunuz.
Mama. Yiğit. Ya bunu du yaptı.
Bırak. Şimdi
Yiğit bu.
burada 9.
Yiğit.
Buraya da 9 yapın arkadaşlar.
Yiğit. Yiğit.
Eşitler.
Bu da yaptı.
Tamam. Öncelikle buraya kapatıyorsunuz. Sonra kapı koyacağız. Şöyle kapatalım. Buraya zaten koyduğunuz kadar koyuyorsunuz. Buraya koyduktan sonra şimdi şuraya da bir tane ayak yapın.
Mama.
Boşluk
Mama. Mama.
3 yok. 4. 4 tane boşluk bırakın. 4 bura. Buradan yapıyoruz. Yine 9 tane. Ay. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam.
Buraya. Buraya arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. 1, 2 buraya da 2 senede 5 tane koyun. Ben 2 tane koyuyorum. 3, 4, 5.
Beni bana al.
Şimdi buraya 9 tane.
Al o kendin orada git al ben.
1. Arkadaşlar geliyoruz.
Ha.
Tamam.
Hayır bu ne bu ne?
Kaç tane koydum ya? 3, 4,
Evet.
Yok burada. Ha.
5, 6, 7,
Zaten
Aha buldum.
zaten.
Aha tamam çıkardım.
8.
Anne.
Tamam buldum.
Arkadaşlar geliyorum.
Anne abili.
Şöyle yaptık.
Seni alayım. Nereye alayım?
Abili.
Arkadaşlar geldim. Şimdi koyalım üstüne.
Sürpriz yapacağım.
Arkadaşlar geldim. Dı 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 dı.
Sana vereyim bundan. He?
Geldim. Şimdi buradan geliyoruz, yapıyoruz. Biraz bir tane koydum. Arkadaşlar böyle 4 tane böyle koyuyorsunuz. 4 tane. Şöyle dur. Gündüz. Koyun arkadaşlar. Buraya 2 tane koymuştuk. Şimdi üçüncüyü koyun. Dördüncüyü de koyun, sonra kapatın üstünü. 4 çok fazla oldu ya. Arkadaşlar 4 tane koymayın. Şöyle mi koysam ya? 2.
Şimdi tamam. Şöyle oldu bir şey. Böyle bir şey. Arkadaşlar siz küçük de yapabilirsiniz, büyük de, oraya karışmıyorum. Ben 4 tane koyacağım. Siz de istediğiniz gibi.
Anne.
Tamam, tamam, dur, dur.
Bakalım. Buraya koydum.
Enes'i.
Galiba bu ayakta oldu arkadaşlar. Oturarak yapacağız dedik, neyse. Arkadaşlar bu oturdu mu? Yok, oturmadı ama biz neyse o zaman oturarak şunları kırayım.
Hayır.
Arkadaşlar kırdım. Geldim. Yanlış yaptım, öyle yapmayın. Kırılmış ya, şuraya kırayım. Biraz şöyle buraya kaplayın.
Böyle geliyoruz.
Tamam dur.
Böyle geldik. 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 Arkadaşlar şimdi böyle böyle yapıyorsunuz. Yukarı kalkıyorsunuz. Geliyorum.
Yiğit sen benim şarjımı gördün mü? Takım.
Arkadaşlar geldim. Açalım. Böyle yaptığınızda buradan böyle yükseğe kaldırın. Dur abi ya. Yanlış. Geçeceğiz. Arkadaşlar böyle oldu mu yoksa şey mi oldu? Oturdu. Oturmuş ama. Tamam şöyle buraları şöyle kapatacağız, tamam. Güzel oluyor mu? Şu kadarlık yaptım ama daha var ya. Arkadaşlar ben şurada bir bitireyim. Buraya bir tane yaptım. Kaç tane? Böyle. Ha, tamam. Arkadaşlar iki tane koyduk. Ben 4 tane daha koyup iki tane daha koyup geliyorum. Arkadaşlar iki tane daha koydum, yani burada 4 oldu.
Acıdı mı? Biraz acıyacak ama mesela sen şu an deney için kullanıyorsun. Düşün, bazıları hiç kullanamıyor bunu annem. Öyle dışarıda çok rahatsız oluyor gözlük kullanan çocuklar.
4 buraya 4 tane koyduk. Yani 4 blok yükseğe çıkıyor.
Efe bak şurada bir tane Jaguar var. Vereyim mi sana? Bak. Bak bakalım. Rüya peki? Onu mu beğendin sen? Sen anneciğim? Bak bakalım. Sen? Bence sen oyuncakçıdan bak Efe. Burada çok çeşit yok yani.
Tamam. Biraz oldu.
Neymiş? Anneciğim bunun ne olduğunu ben anlamadım bile ama. Rüya da bunu beğenmiş.
Biraz daha buraya 4 tane daha çıkarsak.
Rüya, bir şey diyeceğim. Peki baba sence buna izin verecek mi? Vermeyecek mi izin?
4 tane daha koyacağız şuraya üstüne. Sonra kafasını.
Bunu Efe alır, sana da hediye verip beraber yarıştırırız. Ne dersin?
Kafasını yaparız. Olur o zaman. Sonra da
Rüyaya sence
böyle gözleri şundan yapacağım ben, elmas bundan. O zaman iki
O zaman Rüya sana hediye alalım, tamam mı teyzeciğim?
tane yapıp geliyorum yani. Şunlardan 4 tane daha koyacağım üst üste. O zaman geliyorum. Arkadaşlar geldim, 4 tane daha böyle üst üste koydum. Şimdi kapatıyorum.
Yok ya, en iyisi bir dedektif aramak. En iyisi bir dedektif arayayım. İyi günler. Kolay gelsin. Bizim minik faremiz vardı ama faremizi bulamıyoruz. Acaba bize yardım edebilir misiniz? Evet, bekliyoruz, tamam. İyi günler.
Arkadaşlar boyun mu koysam?
Kapı çaldı.
Tamam, şöyle boyun. Onlarda boyun yok ama. O yüzden boyun koymuyoruz. Boyun.
Faremiz vardı ama bulamıyoruz. Emir kaybetti onu. Tamam, peki neden soracaksınız? En son salonda gördü. Orada gördüm dedektif. Küçük fındık faresi şu kadar şeydi. Kuyruğu da vardı, evet. Siyahtı. Rengi de siyahtı.
Kurabiye alalım.
Ay hadi bulun bakalım.
Arkadaşlar çok az kaldı bitmesine. İçi kalmış. İsterseniz bunu Lego olarak yapmışsınızdır.
Sonra böyle yaptığımızda tamam. Buraya kapatıyoruz. Şimdi bir tane daha koyacağız. Buraya koyalım. Bir tane daha. Buraya kapattım. Oğlum ben en yüksek çıkılsın arkadaşlar. Buraya çıkılır çok ortada. Yani siz istediğiniz gibi yap. Benim gibi ama buraya açık mı kapalı mı sizin kararınızdır. Şimdi geldik gözlerine. Böyle. Bu kadar.
Buldunuz mu fareyi? Nerelere gittin? Çok aradık seni. Gel bakalım, seni yuvana götürüyorum. Beyefendi çok teşekkür ediyoruz. Ücretiniz ne kadardı? Hemen getiriyorum şimdi. Çok sağ olun. Kolay gelsin size de. Gel bakalım gidelim.
Buraya kalmadı. Buraya kırsın. Daha. Bir tane daha. Şimdi bu olmadı ya abi. Beyaz bir deneyeyim ben. Şundan bir beyaz yünü deneyeyim.
Neyse biraz hiç uymadı arkadaşlar. O zaman buraya mavi yapıyoruz. Alın arkadaşlar şu mavi. Açık yine ben bundan seviyorum. Şöyle. Şimdi. Evet arkadaşlar ben yapayım. Ben böyle. Gördüğünüz gibi ben böyle yapmak istedim. Şuraya yanları şöyle şeyi var. İki blok. Kolları arkada. Arkadaşlar 3 tane koyun böyle. 3 tane. İstediğiniz gibi onu kalın da yapalım. Bir dakika. Ha, tamam. Arkadaşlar 4 tane. Yalnız 4 tane. Bunu bir tane. 5 değil 4. Şuraya gözükmüyor diye şuraya da koyalım. Allah. Ve bitti. Evimiz bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Among Us evi. Dur. Şuradan. Yanı da kaplayalım ya. Saçma olur. Şöyle de kaplayalım. Arkadaşlar bu videoya 10 like istiyorum. Arkadaşlar 10 like istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.